Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese her zamanki gibi sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli günler dilerim. Her şey gönlünüzce olsun diye her zaman dua ederim arkadaşlar. Öyle, e, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese sağlık, sıhhat, e, şifalar versin hasta olanlara, hastalarımıza. Öyle arkadaşlar, herkesin Allah yardımcısı olsun. Bugün e, yine küçük bir e, projem var. E, sizlerle paylaşmak istedim. E, şöyle arkadaşlar, elimde şöyle eski bir e, çantam vardı. Daha doğrusu kullanılmayan, eski de değildi aslında, çok fazla da kullanılmadı da. Bunu kestim ben. Güzelce bakın şöyle. Üzeri desenli, dikdörtgen küçük şeyleri var. Böyle dikişli olan yerleri var, böyle güzel. Çok seviyorum ben bunu da. O yüzden kestim ben bunu. Hatta şeylerini de kullanmıştım. Bir önceki videomda saplarını falan, metal saplarını. Bu parçadan kestim. Şimdi e, kullanmadığımız çantalardan ve e, eski saat parçalarından tepsi yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Ee, şöyle bakalım. Şimdi yine folyo kullanacağım arkadaşlar. Böyle e, şöyle iki tane saat parçası var cam. Bir tane de böyle yuvarlak e, çerçeve kısmı. Saat parçaları böyle yuvarlak. Elimde bunlar var. Böyle inci boncuğum var. E, folyom var. Silikon. Bir de şöyle yine camın büyüklüğünde e, karton kestim. Makas öyle arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
One, two, three, four.
One, two, three, four.
Evet arkadaşlar, tepsimin şu alt kısmına da inciler yapıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle iki sıra iki sıra inci yaptım. Şimdi alt kısmına da şöyle yuvarlak incilerden yapıştıracağım. Bu kenarlara yarım incilerden yapıştırdım. Şöyle. Şimdi alt kısmına e, ayak olarak yuvarlak inci yapıştıracağım. Evet. Bunları da böyle ayak yaptım. Alt kısmına bu incilerden. Güzel inciler bunlar arkadaşlar. Bu kısım alt kısmı oldu. İkişer tane böyle büyük incilerden yapıştırdım. Şöyle daha iyi görünüyor.
Evet. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. İçerisine e, cam işte yani yapılmış, yap, yapıştırmıştım arkadaşlar. Sonradan vazgeçtim. E, iç kısmına şöyle göstereyim. Şu iç kısmına e, yani ne bileyim kurdela, benim zincirlerim var aslında böyle. E, çok zincirlerim var. Ondan hani yapıştırabilirim. Ama ben şöyle istedim. E, gördüğünüz gibi bu çantanın bir parçasını da e, kesmiştim. Şöyle onu yapıştırdım. Şuraya koymak istedim. E, böyle daha çok hoşuma gitti. Açık renk hani e, şeyin hani kendi renginden olduğu için kenarındaki benim böyle daha çok hoşuma gitti. Böyle bakın. Böyle daha çok hoşuma gitti. Böyle bunun içerisine koydum. Yapıştırmak da istemiyorum. Daha sonra şu camı koymak istiyorum. Şöyle. Bakın camı da koyunca çok güzel oldu. Çok hani kullanışlı olacak arkadaşlar. Tepsimiz bitti. Ee, böyle kenarına falan da bir şey e, koymak istemedim. Ee, hani böyle bir süs sap bir şey olabilir aslında buraya. Ama onu da koymak istemedim. Böyle sade güzel şöyle küçük bir tepsi oldu. Açık renk güzel. Arkadaşlar. İnşallah sizlere e, fikir olabilmişimdir. Bilmiyorum, kameraya yansıyor arkadaşlar. Gerçekten e, güzel oldu yani. Yani şu camı da koydum ki böyle hani e, daha böyle kullanışlı olsun. Şuralar arkadaşlar ben e, folyo yapıştırdım ama aslında çok da içime e, sinmedi. Renkli kağıtlar da yapıştırabilirsiniz. İstediğiniz gibi hani kumaş da yapıştırabilirsiniz. O sizin hani isteğinize kalmış bir şey. E, hani içine e, çantanın hani şeyinden koyduğum derisinden hani e, koyduğum için böyle güzel oldu, değişik oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar. Nasıl buldunuz tepsimi? Banyoda kullanabilirsiniz, yatak odasında kullanabilirsiniz. Böyle parfümlerinizi koyabilirsiniz.
Arkadaşlar beğeni bırakırsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, böyle ufak da bir fikir verebildiysem e, çok mutlu olurum. Ee, yorumlarınızı beklerim, takip ederseniz, destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin de her şey gönlünüzce olsun. Allah sizlerin emeklerinizi boşa çıkarmasın. Sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum Allah'tan. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.